Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle matematik dünyasında buhranlara neden olmuş bir kavramdan bahsetmeye çalışacağız. Russell Paradoksu. Russell Paradoksu'nun ismi niye Russell Paradoksu diyecek olursanız öncelikle oradan başlamaya çalışalım isterseniz. Çünkü İngiliz matematikçi, filozof Bertrand Russell tarafından ortaya koyulmuş. Bu yüzden de Russell Paradoksu olarak anılıyor. Peki hangi kavramla ilgilidir diyecek olursak aslında çok da aşina olduğumuz, genelde basit görünen bir kavram, kümeler kavramıyla bu paradoks ortaya çıkmış. Şimdi öncelikle bir kümeleri hatırlamaya çalışacağız. Russell paradoksuna temel teşkil edecek kadarını kabaca anlatacağız ve akabinde hemen Russell paradoksundan bahsetmeye çalışacağız. Matematik tarihine bakacak olursak genelde literatür matematik tarihini 5 döneme ayırabiliyor. Burada gördüğünüz üzere işte Mısır ve Mezopotamya matematiği birinci dönem, diğer dönem Yunan matematiği, üçüncü dönem Hint, İslam, Rönesans matematik, İslam dünyasına ve Orta Çağ'da matematik denilebiliyor buna. Ki birbirlerini çok etkiledikleri için beraber de anılabiliyorlar ve matematiğin altın çağı denilebileceğimiz, genelde öyle söyleniyor, klasik matematik dönemi ve de modern matematik dönemi 5. dönemimiz. Bu bağlamda burada hemen bir soru sormak istiyoruz. Küme kavramı acaba ilk kez bu dönemlerinden hangisinde tanımlanmış olabilir bu 5 dönemde? Şimdi bu soruya genelde öğrenci arkadaşlarımıza da sorduğumuzda cevapları, yani küme normal aşina olduğumuz, çok basit görünen, dolayısıyla çok eskilerden beridir varmış gibi düşünebiliyorlar. Belki de hani ana fikir olarak ilk dönemlerden beri olduğu düşünülebilir. Ama aksiyomatik olarak matematik dünyasına kazandırıldığı dönem aslında ne, hangi dönem? 5. dönem. Sebep, burada gördüğünüz üzere sol tarafta George Ferdinand Ludwig Philipp Cantor şeklinde uzun bir şekilde söyleyebileceğimiz ve dikkat ederseniz 1845'te doğup Rusya'da ve Almanya'da 1918'de ölmüş. George Cantor tarafından ortaya konulmuş bir kavram, küme kavramı. Ya ondan önce de öncül çalışmaları olmuş ama en esaslı bir şekilde aksiyomatik olarak ortaya koyulması Cantor tarafından olduğu düşünülüyor, kabul ediliyor ve burada gördüğünüz üzere modern matematiğe geçiş sağlayan kavramdır küme kavramımız. Ve George Cantor bu küme kavramını ortaya koyduktan sonra sonsuz kümelerle özellikle çok çalışmış, sonsuz kümelerin denkliği üzerine çok çalışmış ve birebir örten eşleme fikriyle bu denkliklerden bahsetmiş ve Eş güçlük kavramı, sayılabilirlik sayılamazlık kavramını ortaya koymuş. Örneğin reel sayıların sonsuzluğunun doğal sayıların sonsuzluğundan daha büyük olduğunu ispatlamış vesaire vesaire. Ve bu tür fikirlerinden dolayı da çok eleştirilmiş bir matematikçimiz. Hatta kendi hocası bile sanırım Kronecker, hani senin gibi öğrencim olacağına taş olaydı daha iyiydi gibisinden işte matematik dünyasını istila eden korkunç fikirler olarak ne diyelim anılmış kavramlardan bahsetmiş. Ama bir tarafta Cantor'un bizi davet ettiği cennetten bizi kimse kovamaz diyecek kadar bu konuya sahiplenmiş. Ama bu yoğun eleştirilerden de olsa gerek bipolar bozukluğu da varmış. Ömrünün son zamanlarını ne diyelim klinikte geçirmiş bir matematikçimiz Cantor. Bu bağlamda belki de eş güçlülük, sayılabilirlik, sayılamazlık küme konusunda benim kendi öğrencilik zamanımda Buca Eğitim Fakültesi'nde 1. sınıfta soyut matematik dersindeki bu konularda izleri üzerinde büyük olan Zekeriya Güney'den dinlediğim, burada da onu anmak açısından, hatırlatmak açısından buraya almayı uygun gördük. Zekeriya hocamıza da buradan selamlarımızı ileteriz. Çok teşekkür ediyoruz kendinize. Üzerimde çok izleri bulunan bir kavram arkadaşlar. Küme, yani şunu da anlatmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda çok yoğun eleştirilmiş tarafları olunan bir kavram. Diğer taraftan bakacak olursanız bu kadar önemli bir kavramsa küme nedir desek, küme matematikteki tanımsız kavramlardan biri olarak söyleniyor. Ama şu da akla gelebilir. Ya tanımsız kavram modern matematiğe geçiş sağlıyor vesaire. Nedir yani biri küme nedir desen 3 aşağı 5 yukarı tarif edebilecek bir şey yok mudur diyecek olursak, kabaca küme bir bütün olarak ele alınabilen iyi tanımlanmış nesneler topluluğudur. Bu bağlamda hani Cantor babında kümeden bahsettiğinizde belki de en önemli tarafı iyi tanımlanmış olması. Yani iyi tanımlanma başka yerlerde de söyleniyor ama burada kastettiğimiz, iyi tanımlıktan kastettiğimiz elemanların net bir şekilde belli olması. Mesela çift tam sayılar kümesi dediğiniz anda elemanları net. Kök 2 bunun elemanı değildir. Bir irrasyonel sayıyı bu kümeye alamazsınız. Kalem bu kümenin elemanı değildir gibi elemanların net olarak belli olması lazım. Ortak özelliğe sahip olmaları da şart değil bu arada. Yani A virgül B virgül C virgül yıldız virgül falan mesela Cantor babında bir küme oluşturabilir. Ne diyelim, örneğin genç insanların kümesi deseniz bu küme belirtmez Cantor babında. Çünkü genç insan dediğiniz zaman tanımı tam belli değil. Ben bu kümeye ait miyim? Kim ait, kaç yaşına kadar ait vesaire sıkıntılar oluşabiliyor. Bunlar için, bu tür durumlar için alternatif küme kavramları, örneğin fuzzy setler, işte bulanık kümeler gibi yeni tanımlanmış kümeler de var. Onlar olmazsa ayrı bir videoda bahsetmeye çalışalım. Şimdi diğer taraftan kümeler genelde A, B, C gibi büyük harflerle gösteriliyorlar.
Ayrıca kümeyi oluşturan nesnelere kümelerin elemanları diyoruz. Ve eğer X bir A kümesinin elemanı ise bu durumu biz şurada gördüğünüz üzere işte X elemanıdır A ile, eğer değilse X elemanı değildir A ile bunu gösterebiliyoruz ki Russell paradoksunda elemanı olma, elemanı olmama olayı çok kullanılacak. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi biraz Russell paradoksunun kabaca tarihçesi mi denir? Öyle bir bahsetmek gerekecek olursa bakın sol tarafta Frege denen bir matematikçimiz var. Alman matematikçi, gördüğünüz üzere 1848'den 1925'e kadar yaşamış ve kendisi en büyük mantıkçılardan, modern mantığın kurucularından biri olarak sayılan matematikçilerden biri. Hatta hakkında şöyle bir hüsnü zan var diyelim. İşte Aristo'dan sonra gelmiş geçmiş en büyük mantıkçıdır. Ama genelde de Frege'yi çok daha tanımayız. Ama bu bağlamda çok önemli, ne diyelim, matematikçilerden, mantıkçılardan biridir Frege matematikçimiz. Ve 1893 yılında yazdığı Aritmetiğin Temelleri denen temel bir eseri var gördüğünüz üzere. Ve bu kitapta aslında belki de aritmetiğin temellerini yeni işte bu küme kavramı babında ele alarak oturtmaya ve sağlamlaştırmaya çalışıyor. Ve bu bağlamda bu kitabı yazdıktan bayağı bir süre derken 1893'te yazmış, bakın bunun ikinci baskısı ya da ikinci cildini diyelim, baskısını demeyeyim de ikinci cildini 1902 yılında basıyor. Hatta literatürde şunu da diyorlar. Aslında bayağı bir görece hani arada mesafe olmasının sebebi matematikçiler tarafından çok da anlaşılmamış olması. Yani yeni bir uslubu var. Çok da ilgilenmiyor. Hani marifet iltifata tabidir malum. Dolayısıyla belki de gerekli ilgiyi görmediği için ikinci cildini yayınlamakta görece geç kalıyor diyebiliriz. Ve tam 1902 yılında, öyle 1902 diye aklımda kalmış. İkinci cildini basacakken artık baskıda, yani çıkmak üzereyken işte Russell'dan, Bertrand Russell'dan, İngiliz matematikçi Bertrand Russell'dan bir mektup alıyor. Bu mektubu aldığında Frege 54 yaşında yaklaşık, işte Russell da yaklaşık 30 yaşında ve sevgili meslektaşım diye başlayan bir mektup alıyor. Ve bu mektubu aldığında argo tabiriyle Frege dumura uğruyor. Çünkü belki de yeni çıkaracağı kitabı tamamen etkisiz hale getiren bir içerik var mektubun içinde. Ve Frege Russell'a daha sonra yaklaşık bir 6 gün sonra bir mektup yazıyor. Ve mektupta da kabaca içerikleri var, literatürde de şöyle şeyler yazmış. Ben bazılarını aldım buradan. Sevgili meslektaş, o da benzer bir üslupla cevap veriyor ve diyor ki 16 Haziran tarihli ilginç mektubunuz için çok teşekkür ederim. Benimle çoğu konuda aynı düşüncede olmanıza ve çalışmamı ayrıntılarıyla tartışmak istemenize sevindim ki Russell bu mektubunda kitabından çok yararlandığını, kitabının çok faydalı bir kitap olduğunu, birçok şeklinde, birçok yerde kendine ufuk açtığını ve ama işte kümelerle ilgili de bazı yerlerde bazı çelişkili şeyler bulduğunu, bunu da paylaşmak istediğini yazdığı için böyle bir cevap vermiş. Hatta Frege bu mektubunda yine hani kendisinden istediği çalışmalarını da gönderdiğini belirtiyor. Ve devamında diyor ki bulduğunuz çelişki, kümelerle ilgili çelişki bulduğunu söylemiş ve bunları yazmış. Beni çok büyük şaşkınlığa, belki büyük üzüntüye demek daha doğru olur, uğrattı. Çünkü aritmetik kuramını dayandırdığım temeli sarstı. Yani kitabını boşa çıkardı belki de. Hatta devamında diyor ki belki de şu an kitabımda yazdığım buralarını aklımda kaldığı kadarıyla uyduruyorum diyelim. Hani 5. ünite artık gitti ve çok büyük çelişkiler var. 6. ünitede şunlar yanlış olabilir vesaire gibi şeyleri söyledikten sonra her durumda da buluşunuz çok önemli ve şimdilik bir müjde niteliği taşımasa da ileride mantıkta büyük ilerlemelere neden olabilir. Böyle bir şey söylemiş ve daha sonrasında da kitabın ön sözünde artık kitap basıma yani hazır hale geldiği için basmamazlık da etmiyor ama ön sözüne böyle bir şey ekleyerek kitabı basıyor. Bir bilim insanı için yapıtı biter bitmez temellerinin yıkılmasından daha korkunç bir şey düşünülemez. Yapıt tam baskıya hazırlanırken Bay Bertrand Russell'dan aldığım bir mektup beni işte bu duruma soktu. Ve bu bağlama bununla beraber de kitabı bir şekilde basıyor. Ve şimdi bu denli sıkıntıya da neden olacak Russell paradoksu nasıl bir şey? Bunu kabaca bir görmeye çalışalım. Şimdi bundan bahsedebilmek için, yine daha iyi anlayabilmek için bir evrensel kümeden bahsetmeye çalışalım. Şimdi evrensel küme nedir derseniz, evrensel küme deyince belki böyle her şeyi eleman kabul eden kümeymiş gibi hissediyoruz ama şu soruyu soralım istiyorsanız. Mesela iki elemanlı evrensel küme olur mu? Mesela tam sayılar kümesinden evrensel küme olur mu? Çünkü tam sayıları kapsayan reel sayılar var. Reel sayılardan olur mu? Reel sayıları kapsayan diyelim ki kompleks sayılar, karmaşık sayılar kümesi var. Bu bağlamda işte evrensel küme için literatürde şöyle bir tanım yapılıyor. İlgilenilen ya da çalışılan konu ile ilgili tüm nesnelere eleman alınan varsayımsal bir kümeye evrensel kümedir. Dolayısıyla evrensel kümeyi belirlerken aslında matematikçiler çalıştığımız alanla kısıtlama ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü bir kümenin tümleyenini alacaksınız, ne olacak ne edecek, evrensel küme değişince bunların tamamı değişebilir. Dolayısıyla evrensel küme alınırken ilgilendiğimiz alanla ilgili yazabileceğimiz en geniş küme şeklinde bir tanım yapabiliyoruz aslında.
Dolayısıyla tam sayılarda evrensel küme olur mu? Olur. Sizin çalıştığınız alan sadece tam sayılarla ilgili ise olur. Reel sayılar olur. Mesela iki elemanlı evrensel küme olabilir mi? Olabilir. İkilik düzende çalışıyorsunuzdur. İkilik düzeni tanımlayabileceğiniz rakamların kümesi 0 ve 1'dir. Evrensel kümesinizdir. Ne bileyim cinsiyetle ilgili bir çalışma yapıyorsunuzdur. Evrensel küme iki elemanlıdır. Kız, erkek vesaire vesaire. Şimdi diğer taraftan o zaman ama şu soru da sorulabilir. Peki tamam, çalıştığımız alanla ilgili en geniş kümeye evrensel küme diyoruz da tüm nesneleri içeren, her şeyi eleman kabul edilen mutlak bir evrensel küme acaba bulunabilir mi? Şimdi arkadaşlar bu soruyu sorduğumuz zaman işte karşımıza ne diyelim enteresan, bizi tutup sonsuza çeken paradoksal durumlar, işte bunun akabinde belki de Russell paradoksuna doğru geçişler sağlanabiliyor. Şimdi faraza neydi? Eskiler kullanır bunu. Farz edelim ki demek. Faraza E ile isimlendirilen her şeyi eleman kabul eden mutlak bir evrensel küme olsun. E kümesi nokta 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 diye yazdım ben şu an için. Burayı düşünün ki içeride yani kabulümüze göre faraza her şeyi eleman kabul ediliyor. Peki bu durumda bir sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Şöyle ki bakın şu kümeler de yazılabilir bu durumda. E üssü kümesi. Nasıl bir küme? Bu E her şeyi eleman kabul eden bütün elemanlar var. Bir de E'nin kendisi küme olarak bu elemanın içine attığımız anda E üssü E'yi içeren yeni bir daha geniş bir evrensel küme olur. Peki bu durum burada biter mi? Hayır. E'ye çektirdiğine E üssü E2 üssünden çeker. Etme bu dünyası. Dolayısıyla bütün elemanlar var. Hani E üssünün hepsi var. Ve E üssünü bütün olarak bir eleman olarak bu kümenin içine de atabilirsiniz. Bu durum burada biter mi? Hayır. E3 üssü, E4 üssü şeklinde bu olayı sonsuza kadar devam ettirebilirsiniz. Bu noktada sadece mesela şu düşünülebilir. Bunun sonsuza doğru uzaması nasıl engellenebilir? Eğer buradaki kümelerden biri, diyelim ki E kümesi, kendi kendisine eleman kabul eden bir küme ise, bakın buradaki E kümesi kendi kendisine eleman kabul eden bir küme ise E üssü diye yazdığınız bir küme yeni bir küme olmaz. E ile aynı küme olabilir. Tabii bu bağlamda hemen yine şu aklımıza geliyor. O zaman sorumuz, kendi kendisini eleman kabul eden küme acaba var mıdır? Bu Russell'ın resimleri. Aşağıda bakın burada Mantıksal Atomculuk Felsefesi diye ünlü ona ait bir tane kitabımız var. Ve burada da YouTube'da buna ait videolar var. İşte röportaj yapmışlar. İşte Sir olmuş zaten. Sir Russell. İşte siz dönemin en büyük filozoflarındansınız. İşte yeni gelen nesile ne önerirsiniz? Ya da felsefe nedir vesaire gibi röportajlar var. İsteyen oradan izleyebilir. Şimdi bu bağlamda kendi kendisini eleman kabul eden küme var mıdır? Bir kendinize bir sorun isterseniz, böyle bir küme olabilir mi?
Şimdi genelde öğrenci arkadaşlarımıza bunu sorduğumuzda ilk söyledikleri boş küme oluyor. Boş küme. Kendi kendisine eleman kabul eder. Ama boş kümenin hiç elemanı yok ki kendisini eleman kabul etsin. Boş küme boş kümenin alt kümesidir. Alt küme olmak ayrı bir şey, eleman olarak bulunması ayrı bir şey. Boş küme boş kümenin elemanı olsaydı boş küme boş küme olmazdı. En az bir tane elemanı olurdu. Boş küme olmuyor. Şimdi uzatmadan aslında kendi kendisi eleman kabul eden küme var mıdır? Literatürde en çok verilen örneklerden kataloglar kümesi gibi bir şey var. İşte her şeyin, kitapların katalogları, işte kendi kataloğunu da içerir vesaire ama matematiksel olan daha bence anlaşılır bir örnek var. Ben buraya onu almayı tercih ettim. Bakınız burada bir D ailesi var. Aile diyorum. Aile dediğimiz şey elemanları küme olan kümelere biz küme ailesi, kısaca aile diyoruz. Yani aile dediğiniz şey de öz olarak bir kümedir. Ve ne demişiz bakınız? Öyle A kümelerinden oluşmuş ki bu D ailesi. Eleman sayısı 3'ten büyük olan kümeler. Şimdi bu bağlamda bir iyi tanımlılık var. Bu elemanların net olarak mesela falanca küme buna D'ye ait midir? Bir tek şeye bakacaksınız. Eleman sayısı 3'ten fazla mı? O zaman bu ailenin birkaç tane elemanını görmüş olalım. Bakınız 1, 2, 3, 4 kümesi D ailesine ait midir? Elbette. Nereden anladık? Çünkü eleman sayısı 3'ten büyük. 1, 2, 3, 5 D ailesine ait mi? Elbette. Çünkü eleman sayısı 3'ten büyük. A, B, C, D öyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesi eleman sayısı 3'ten büyük olduğuna göre D ailesinin elemanıdır. Z tam sayılar kümesi eleman sayısı sonsuz ki dolayısıyla 3'ten büyük, D ailesine ait ve nokta nokta nokta. Çünkü eleman sayısı 3'ten büyük sonsuz tane küme yazabiliriz. O yüzden D ailesinin eleman sayısı aslında sonsuzdur. Bu bağlamda herhangi bir küme size verildiğinde D ailesine ait midir değil midir bir şeye bakmanız yeterlidir. Eleman sayısı 3'ten büyük mü değil mi? 3'ten büyük olduğu anda D ailesine aittir diyeceğiz. Örneğin 1x kümesini alalım. 1, 2, 3, 100'e kadar 100 elemanlı bir küme D ailesine ait mi diye sorulursa hemen neye bakacaksınız? Bu kümenin eleman sayısı 3'ten büyük mü? Ki X kümesinin eleman sayısı elbette 3'ten büyüktür. Sonuç buradan bu X kümesi tabii ki D ailesinin elemanıdır. Şimdi bu bağlamda düşündüğünüzde peki bu D ailesinin eleman sayısı nedir? Buna bakacak olursak sonsuzdur. Sonsuz olduğuna göre D ailesinin eleman sayısı elbette 3'ten büyüktür. Madem eleman sayısı 3'ten büyük her küme D ailesine ait, buradan çıkacak sonuç D ailesinin kendisi de D'nin elemanıdır. Bu bağlamda düşündüğünüzde bu küme, bu aile ki küme kendi kendisini eleman kabul eden bir kümedir. Burada 3'ün çok da bir önemi yok dikkat ederseniz. Mesela burada 2'den büyük deseydi de olurdu. 5'ten büyük deseydi, 1 trilyondan büyük deseydi yine olurdu. D ailesi kendisini eleman kabul ederdi. Ama 3'ten küçük olanlar deseydi D ailesi kendisini içermezdi. Niye öyledir? Siz kendiniz istiyorsanız bir düşünün. Velhasılı kendi kendisini eleman kabul eden kümeler var. Gördüğünüz üzere bir tane örneğimiz var en azından. Kendi kendisine eleman kabul eden aileler var. Şimdi bu bağlamda işte Russell paradoksuna bundan sonra geçebiliyoruz. Şöyle ki Russell paradoksunda arkadaşlar madem kendi kendisine eleman kabul eden kümeler var, biz tüm kümeleri ikiye ayırabiliriz. Kendi kendisine eleman kabul edenler, kendi kendisine eleman kabul etmeyenler. Ve bir küme aynı anda ikisi birden olamaz. Yani hem kendi kendisine eleman kabul edip hem kendi kendisine eleman kabul etmez, olamaz. Kümeler bu bağlamda ayrık iki parçaya ayrılabilirler. Kendi kendisine eleman kabul eden kümeler ve kendi kendisine eleman kabul etmeyen kümeler olarak. Russell paradoksunun bu bağlamda ifadesi şu. Kendi kendisini eleman kabul etmeyen kümelerin kümesi kendi kendisini eleman kabul eder mi? Bu arada Russell paradoksunun bu kısmını nispeten görece farklı anlatanlar da var. Ama bence yani en anlaşılır hali bu. En azından benim anladığım hali bu. O yüzden ben kendi anladığım şeklini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu bağlamda biraz önce söylediğimiz olay var. Bakın madem kümeler ikiye ayrıldı, kendi kendisine eleman kabul edenler ve kendi kendisine eleman kabul etmeyenler. Bunları da ayrık iki aile şeklinde gösterelim. Tüm kümeler sınıfını dikkat edelim lütfen. Kendi kendisine eleman kabul etmeyen kümelerden oluşan A ailesi, A sınıfı. Yani bu A sınıfının içinde kendi kendisine eleman kabul etmeyen kümeler var. Ve de kendi kendisine eleman kabul eden kümelerden oluşan B sınıfı olmak üzere ortak hiçbir eleman olmayan iki sınıfa ayıralım. Şimdi bunu söylediğimiz anda bakın bunlar birer küme ailesi oldular. Ama küme ailesi de özünde bir kümedir. Yani A ailesi de bir kümedir. B ailesi de bir kümedir. Dolayısıyla biz tüm kümeleri bu iki aileden herhangi birine dahil edebildiğimize göre bu ailelerin kendileri acaba hangisine ait olur? Ve burada esas işte Russell paradoksuna neden olan A ailesi. A ailesi Sonuç olarak A'ya ait olabilir ya da B'ye ait olabilir. Peki bunu belirleyen şey ne? A ailesi acaba kendi kendisini eleman kabul eder mi? Yoksa kendi kendisini eleman kabul etmez mi? Şimdi bu bağlamda iki durum var arkadaşlar. A ailesi ya kendi kendisini eleman kabul eder ya da kendi kendisine eleman kabul etmez. Herhangi biriyle başlayabilirsiniz, hiç önemli değil. Biz burada şu kabulle başladığımızı düşünelim. Farz edelim ki A kendi kendisini içermesin. Tamam mı? Bu durumda A kendi kendisini içermesin. Dikkat edelim. Eğer bir küme kendi kendisini içermiyorsa, kendi kendisini eleman kabul etmiyorsa A veya B ailesinden hangisine aittir? Elbette A ailesine aittir. Çünkü A ailesi kendi kendisini eleman kabul etmeyenlerin kümesidir. O yüzden eğer A kendi kendisini içermez derseniz A ailesi A'ya aittir. Çünkü kendi kendisi eleman kabul etmeyen kümeler var burada. Şimdi bunu gördüğünüz anda şimdi yukarıdaki her şeyi unutun. Sadece şuraya odaklanın. Notasyon olarak A elemanıdır A denmiş. Bir matematikçi olarak buradan hangi sonucu çıkarırsınız? A kendi kendisini içerir. Şimdi A kendi kendisini içermez dediğiniz anda A kendi kendisini içerir çıktı. Şimdi tabii biz burada gerek yeter koşul çift yönlü ok koymuşuz ama ters yönünü de yazabildiğiniz için çift yön koyduk. Peki şuradan başlayalım. A kendi kendisini içerir desek. Eğer A kendi kendisini içeriyorsa matematiksel notasyon olarak ne yazacaksınız? A elemanıdır A diyeceksiniz. Peki bu sefer şu yukarıdaki bağlamda düşünelim. Eğer bir küme A ailesine aitse, A ailesine ait kümelerin özelliğine bakınız. Kendi kendisine eleman kabul etmiyor. Bu durumda bunu yazdığınız anda eğer madem A A'nın elemanı, buradan söyleyebileceğiniz şey A kendi kendisini içermez. Bu bir paradoks mudur? Elbette. Çünkü bir küme ya kendi kendisini içerir ya içermez. İkisi aynı anda olamaz. Aynı anda iki yerde birden bulunmaya benzer, yoksa bir türlü mertebesi yetmez A ailesinin bu işlere. Dolayısıyla şunu söyleyeceğiz. A kendi kendisini içermez dediğiniz anda A kendi kendisini içerir çıkıyor. A kendi kendisini içerir dediğiniz anda A kendi kendisini içermez çıkıyor. İşte buna biz Russell paradoksu diyoruz ve kümelerde gerçekten derin etkileri olmuş. Belki de hani modern mantığın, modern matematiğin yani gelişmesini sağlayan paradokslardan biri. Bu arada burada Zermelo'yu da aldık, bakınız. Neden aldık derseniz Zermelo'nun en önemli seçme aksiyomu denen önemli bir aksiyomu da var. Zermelo daha sonradan iddia etmiş ki ben bu Russell paradoksunu Russell'dan bağımsız olarak buldum.
Ve hani hatta 1903 yılında Hilbert'in de aralarında bulunduğu bir matematik topluluğunda onlara da anlattım şeklinde bir iddiasının olduğu da söyleniyor. İddia kendisinin, biz aktarmış olalım ama gerisini bilmiyoruz. Peki durumda bu paradoks ne oldu diyecek olursanız sonuç arkadaşlar, bu paradoksun çözülebilmesi için yine Russell paradoksu ortadan kaldırmak amacıyla 1908 yılında tipler kuramı adı verilen bir kuram ortaya atıyor. Ve tipler kuramı kümeleri derecelendiriyor. Mesela 4. dereceden bir kümeyi tanımlamak için ancak 1. 2. ve 3. dereceden kümeler kullanılabilir. Bu ne sağlıyor? Böyle bir şey yapabildiğiniz anda yukarıdaki paradoksa neden olan kümeleri tanımlayamıyorsunuz. Paradoks kendiliğinden ortadan kalkıyor. Bu kısımların bazı yerlerinde yine Ali Nesin'in internette bir paradoksla ilgili bir kitabı vardı. Oradan yararlandım. Teşekkür ederim yine kendisine. Yani onun da ifadesiyle onu da söylemiş olalım. Yani bu tipler ne diyeyim kuramı matematikçiler tarafından çok anlaşılmış bir kavram da değil. Yani o yüzden de belki de Russell da bu tipler kuramından bir süre sonra vazgeçip mesela kapsama düzenlemesi olarak bir aksiyom ekleyip kümelere ne diyelim bu paradoksal durumları ortadan kaldırdıklarını iddia etmişler, düşünmüşler. Ama bununla beraber hani bu paradoks ortadan kalktı falan gibi düşünülüyor. Ama diğer taraftan bu paradoksal durumlar matematikte hala var mı? İşte yine ünlü Fransız matematikçi Poincaré'nin dediği gibi ki sol alttaki matematikçimiz odur arkadaşlar. Kendisi sezgiselcidir Poincaré ve demiş ki kurtlardan korunmak için sürünün çevresine bir çit çekilmiş. Bu tipler kuramıdır. İşte diğer bu kapsama düzenlemesi, aksiyomun eklenmesi ve ki şu an ZFC diyeyim Türkçe ne diyelim küme kuramının çoğu matematikçinin kabul ettiği işte Zermelo, Franklin ve Choice aksiyom, yani seçme aksiyomuyla beraber nitelendirdikleri bir küme aksiyomatik yapısı şu an kabul ediliyor. Ama bu tür işte tipler kuramı diğerleriyle belki bunlardan arınmış görünsek de işte sürünün çevresine bir çit çekilmiş ama çitin içinde kurt olup olmadığını bilmiyoruz diyor ki Poincaré hipotezi sanısı denen bu bağlamda işte topolojik bir kavram olan ve milenyum problemlerinden 8 milenyum probleminden biri olan bir problem var idi ve çözülemeyen problemlerden biriydi arkadaşlar. Ve topolojik genelde bu nesne kullanılır diye buraya aldım ve şu sağdaki Rus Gregory Perelman isimli matematikçi 2005-2006 civarında sanırım çözdü. Öyle bir şey de var ama bu ilgili paradoksal durumlarla ilgili de Poincaré'nin böyle bir ifadesi var. Belki de diğer videolarda bunlardan da kabaca anladığımız kadarıyla bahsetmeye, anlatmaya çalışırız.
Russell paradoksu kabaca böyle arkadaşlar. Kümelerde çelişkiye neden olmuş küme kavramında ve buhranlı dönemlere neden olmuş bir ama sonuç olarak bu şekilde çözüldüğü düşünülen, iddia edilen bir kavram. Bunu da sizlere aktarmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.